Allah günaydınlar efendim, hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Donanım marketi. Çok otuza yakın bir ofisimiz var. Spor kısmını tamamen buraya taşıyacağız. Burası yemekhanemiz Sayın Valim şu an. Bayan lavabolarına kadar hepsi planlanmış.
Bir de malzemeler kaliteli kullan.
Böyle dört tane ara salonlar var Sayın Valim. Bir ana salonumuz var.
Bir de yan tarafta var aynısı. Aynı şekilde.
Birçok yükümüzü aldı burası.
Kaç tanesi?
Onlarca branşı burada istihdam edeceğiz.
Bu ikincisi. İki de yukarıda mı var?
Evet. Bir de ana salonumuz var. Toplamda beş tane.
Ve salonlar içerisinde.
Daha
Burayı yetiştirme amaçlı.
Tabii buralar öyle. Programlar için, konferanslar için, özel bizim antrenörlere toplantılar, görsel verebileceğimiz şeyler.
altmış sekiz kişilik eğitim.
Eğitimlerin birçoğunu burada yapacağız Sayın Valim.
Çok amaçlı spor salonumuz tamamlanmak üzere. İnşallah bir ay içinde hizmete girecek. Hizmete girdiğinde sporcularımız çok daha rahat bir ortama kavuşmuş olacaklar. Sporun birçok alanında çok ciddi başarılar elde ediyor sporcularımız. Bu çok amaçlı spor salonumuzla birlikte bu başarıyı daha da ileriye götüreceklerine inanıyorum. Ve böyle bir hizmetin girmesi Osmaniye'miz adına gerçekten çok faydalı. Devletimizden Allah razı olsun. Bu hizmeti Osmaniye'mize kazandırmış olmak Osmaniye'mizin sporuna çok katkı sağlayacak. Ben burada emeği geçen bütün arkadaşlarımı kutluyorum.